İçme sularımız çok sıkıntılı, çamurlu su akıyordu.
Devamlı bir yerlerden bir patlak oluşuyordu.
Yatırım programı kapsamında Muratpaşa ilçemiz Altındağ, Bahçelievler, Varlık ve Deniz mahallelerinde ekonomik ömrünü tamamlayan ve sık patlayan içme suyu hatlarının yenileme çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Proje kapsamında 28 kilometre ana hat, 39 kilometre abone şube yolu olmak üzere toplam 67 kilometre içme suyu hattı yenilemesi yapılacaktır. 24 adet yangın hidrantını da yerleştireceğiz. Yapmış olduğumuz yatırımımızın güncel bedeli 480 milyon Türk lirası tutarındadır.
İçme suyunun önemini yer altından çıkan boruları görünce anladık zaten. Bitmiş. Çıkan borular rahatlıkla bir 50 yıllık falan var.
Eski su borularının değişmesi suyun daha kaliteli olmasını sağlayacaktır.
Sahada yapılacak olan imalat çalışmalarının yanı sıra altyapının uzaktan takibini de sağlayacağız. En modern teknolojik donanıma sahip akıllı içme suyu yönetimine imkan sağlayan SCADA sistemine entegre edilerek kayıp kaçakların önüne geçeceğiz.
Uzun süreli ihtiyacımıza yönelik çalışmaların yapılması daha doğru.
Yerleşim olarak eskilerden kurulan bir mahalle burası. Çok fazla hizmet görmemiş. Yeni yeni hizmet almaya başladık artık. Oturan herkes bu konuda memnun kalacak yani. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne, bu çalışmada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Yapım işi tamamlandığında bölgede sık yaşanan basınç dalgalanmalarının ve nokta arızalarının önüne geçerek kesintisiz içme suyu temini sağlamış olacağız.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.